Merhaba sevgili VGT takipçileri. Körfez İlimtepe'den herkese selamlar ve sevgiler. İlker abi bizi ziyaret etti ve arabasıyla VGT'yi zorlu şartlarda test etmeye karar verdik. O zorlu şartları da bitirdik değil mi abi? Bitti mi?
Evet, evet. Rampa çıktık.
Evet. İlker abi, arabanla ilgili bilgi verir misin bana? Marka, model.
Arabamız Ford Courier, 2017 model. 71 binde 1.6 dizel, dizel, evet.
Dizel bir araç. Evet.
Orta segment bir araç.
Evet. Epeydir test ediyoruz abi.
Evet.
Bu arada orta segment araç dedin, üst segment bir kullanıcı var arabada.
Allah razı olsun, o sizin güzelliğiniz.
<laughs> Cümlemizden. Şöyle manzarayı da göstereyim. Abi bir süredir test ediyoruz. Bayağı da İlimtepe denilen dik bir virajlı rampayı da çıktık.
Evet, yüksek rampalı bir yerde. Evet.
Evet ve sen neler hissettin abi başından beri arabada VGT'den sonra?
Abi bu araba yaklaşık 4 yıldır bizde. Ve 4 yıldır üzerinde ben varım. Çok şükür. Öncelikle bu makineyi taktığımızda motor sesi değişti.
Hemen hissettin onu zaten.
Kesinlikle değişti ve hissettik. Artı ana yolda da denedik ve böyle rampada da denedik. Millet de görüyor şu anda. Düz yolda arabayı hiç sıkıştırmadan yüksek devir, az gaz basarak araba kendi kendini toplayarak kesinlikle uçuyor. Ve rampada da yine gaza fazla dokunmadan, daha önce de tamam bu araba eskiden de gidiyordu ama sıkıştırarak gittiğimiz yerde daha rahat bir performansla daha rahat çıktığını gördük. Bunu hissettik ve de çektik.
Evet, sen bayağı ayağını gazdan çektin, yokuş yukarı çıkarken güç kaybettirdin arabaya, sonra bir daha dokundun.
Evet, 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 evet. Zaten makinenizin kötü olduğunu denemek istiyordum. Onun için çektim. Fakat iyiymiş. Yani yapacak bir şey yok.
<laughs> Eyvallah abi, sağ olasın.
Evet.
Vitesi daha erken arttırmaya başladık. 3000'lerde vites arttırıyorduk ve şu an 2000'lerin altında.
Evet, evet, evet. 2 ile çıkacağımız yerde 3 yaptık. Ve de daha da işte makinenin boşluğunu yakalamak için ayağımızı gazdan çektik. Yani iyi, iyi, çok güzel, çok güzel, iyi, iyi.
İyi. Süper. Gaza zaten daha öncekinden daha az basıyorsun. Gazsız akışkanlığı fark ettik.
Kesinlikle, kesinlikle gaza dokunmuyor deseniz yeridir. O civarda, evet, evet.
Şahane. Şahane. Yani biz arabaya hayat öpücüğü vermiş olduk mu abi?
Vallahi bilmiyorum, bu araba değişti.
Değişti.
Yani harbi değişti bu araba. Ama Bilmiyorum yani bayağı bir değişti. Kesinlikle güzel bir alet. Hoşuma gitti. Daha önce niye görmemişiz, araştırmamışız. Tavsiye ederim. Yani insanlar en azından denesinler. Yani odur budur diye ön yargılı olmasınlar.
Eyvallah abi.
Ben de öyleydim çünkü. Ben hayatta kerizlenmeyi sevmem veya kandırılmayı sevmem.
Estağfurullah.
Ben de öyle düşünürüm ama çok hoşuma gitti. Güzel. Vallahi helal olsun adamlar.
Süper abi. Süper abi.
Hem de hiçbir şeyi yok. Yani makinede bir bobin gibi bir şey öyle görüyorsunuz. Ama samimi olarak söylüyorum. Motorun sesinden, performansından, gidişinden, her şeyinden değiştiriyor. Zaten bunlar değiştiği için dolayısıyla istemeseniz de yakıt tasarrufu yapacaksınız.
Açık ve net.
Arabanız ne olursa olsun gaza dokunmuyorsunuz. Kesinlikle diyorum bunu. Gaza dokunmuyorsunuz.
Yani gaza basmadan gidiyorsan tasarruf edersin.
Aynen öyle abi.
Yani
Çünkü gaza basıyor gibi gidiyor zaten arabada.
evet. Montajı da gördün yani. Kafa karıştırıcı bir durumda yok.
Kesin yok, montajda hiçbir şey yok. Montaj çok basit.
Evet.
Çok basit.
İlker abi,
Evet abi.
senin yaptığın işle ilgili konuşalım mı? <laughs> Sen çünkü bal, ondan sonra pekmez çeşitleri, tahin falan satıyorsun.
Bal, pekmez çeşitleri, evet, tahin, marmelat. Evet.
Peki takipçilerimiz ola ki bal, pekmez, tahine ihtiyaç duyarsa
Size ulaşsınlar, sizden bana ulaşırlar o zaman, öyle diyelim.
abi, VGT takipçisine özel indirim olur mu abi?
Olur, her türlü olur.
Evet.
İkram bile olur, her türlü olur, her zaman.
<laughs> Abi ikram istemeyiz ama indirim isteriz.
Kesinlikle.
Evet, gördüğünüz gibi dostlar.
Kesinlikle. Bu dünyada güzel bir cümle vardır, affedersiniz.
Estağfurullah.
Aldatan aldanır. Onun için ikram ederiz ki en azından aldatmadığımızı görmeleri için.
<laughs>
İkinciye para kazanırız.
Kısmen bizim gibi sayılır. Biz de diyoruz ki arabanızda teste katılın, para ödemeyin, farkı yaşayın.
Evet, yok sizinki de öyle. Zaten evet.
İkram gibi bu fark. Ondan sonra.
Zaten ben onun için işte sizin açığınızı yakalamak için uğraştım da çok şükür yakalayamadık.
Ama bulamadım.
<laughs> Aynen, iyiymiş.
<laughs> Çok zor o iş.
Gerçekten iyiymiş yani.
Evet.
Herkese tavsiye ederim.
Sağ olasın abi. Evet dostlar, gördüğünüz gibi sağlıklı gıdanın indirimini de aldık. Yani VGT her şekilde kazandırıyor.